Etkin pişmanlık hükümlerinden ancak bir defa yararlanabilecektir. Terör
Peki 2006 yılında getirilen etkin pişmanlık kanunu nasıl geri çekildi?
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili itiraz ediyor. Diyor ki Orhan Eraslan, yani siz diyorlar kimi şey yapıyor, kurtarıyorsunuz? Öcalan'ı mı? Hayır değil dediler. Bunların hepsi orada tartışılmış ve bu kanunda bu maddeyi geri çektiler. Daha sonra
Yavaş AKP'nin öteki denemesinin 2013 yılında olduğunu söyledi. Bu kez yöntem bir Bakanlar Kurulu kararıydı.
tekrar 2013 yılında bir daha geliyor. Bakanlar Kurulu kararı Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül diyerek devam ediyor.
Bu kararın da CHP itirazıyla geri çekildiğini söyledi Yavaş.
Sonuncu okuduğunuz akıbeti.
Bunda da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri şiddetli şekilde siz Öcalan'ı çıkarmak istiyorsunuz deyince bu kanun tasarılarındaki o terör örgütünün kurucusu hükmü geri çıkarılmış. Olay budur.